Merhaba gençler. Sulu çözeltilerde denge ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım. pH değeri pOH değerinin 6 katı olan sulu çözelti için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi baktığımız zaman pH değeri pOH değerinin 6 katı olduğuna göre pH bölü pOH eşittir 6 diyebiliriz. Ve pH ile pOH'ın toplamı da 14'e eşitti. Buradan pH yerine 6 çarpı pOH yazabiliriz. Bu durumda 6 pOH artı pOH eşittir 14 diyoruz. Buradan 7 pOH 14. Buradan pOH'ın değerini 2 olarak bulmuş oluruz. Ve dolayısıyla pH da buradan 14'ten 2'yi çıkardığımızda 12 olarak bulunur. Buna göre pOH değeri 7'den küçük olduğuna göre baz çözeltisidir bu. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Devam edelim. pOH'ın değeri eksi logaritma OH iyonuna eşittir. Ve pOH değeri 2 olduğuna göre eksiyi de önüne aldığımızda eksi 2 eşittir logaritma OH. Buradan hidroksit iyonları molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olur. Ve dolayısıyla buna göre de hidrojen iyonları molar derişimi de 1 çarpı 10 üzeri eksi 12 molardır. Dolayısıyla birinci öncül doğru olur. Devam edersek OH iyonları molar derişiminin H iyonları molar derişimine oranı eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 12. Buradan eşittir 1 çarpı 10 üzeri 10 bulunmuş olur. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Dolayısıyla yargılarından 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Ve ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruya baktığımız zaman bir sulu çözelti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi bir çözeltide hidrojen iyonları OH iyonlarından büyükse çözelti asidiktir. Yani pH küçüktür pOH'tır. Bu durumda A seçeneği yanlış olur. Devam edelim. pH pOH'tan büyük ise çözelti baziktir. Dolayısıyla B seçeneği de yanlış cevaptır. Hidrojen iyonları molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 molardan büyük ise çözelti asidiktir. Dolayısıyla C şıkkı doğru cevap oluyor. Devam edelim. pH artı pOH değeri 14 olduğu için 0,75 çarpı pH eşittir pOH olan çözeltide 3 bölü 4 çarpı pH eşittir pOH. Buradan 3 çarpı pH eşittir 4 çarpı pOH olur. pH ile de pOH'ın toplamı 14'tü. Bu durumda 3 pH artı 3 pOH eşittir 42 diyoruz. Buradan 4 pOH artı 3 pOH toplamları 42'ye eşitlersek buradan 7 pOH eşittir 42'den. pOH'ın değeri buradan 6 olur. pH'da 8 bulunur. Dolayısıyla çözelti baziktir. Buna göre D seçeneği de yanlış olur. Diğer E seçeneğine de göz atacak olursak, Hidrojen iyonu molar derişimi OH iyonu molar derişiminden büyük ise çözelti asidiktir. Çözelti asidiktir ve pH 7'den küçüktür. pOH 7'den büyük ise buna göre pH bölü pOH değeri de 1'den küçük olur. Bu durumda E seçeneği de yanlış olur. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda sodyum hidroksit sulu çözeltisine hacminin 9 katı kadar saf su eklendiğinde pH değeri 12 oluyor. Buna göre ilk çözeltinin pH değeri kaçtır? Şimdi baz çözeltisinde işlemler OH iyonu derişimi ile yapılmalıdır. Buna göre pH değeri 12 değeri olduğunda hidrojen iyonları molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 12 molardır. Son çözeltide OH iyonları molar derişimi ise 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molardır. Şimdi hacminin 9 katı kadar su eklenen çözeltinin hacmi 10 katına çıkar. Buna göre ilk çözeltinin OH derişimini M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2'den hesaplar isek, buradan M1'e OH dersek, V1'e de V diyelim ilk hacmi. M2 10 üzeri eksi 2 molar bulmuştuk. Çarpı 10V diyoruz. Buradan OH iyonları molar derişimi, şu V'leri sadeleştirir isek <clears throat> buradan 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 molar olur. İlk çözeltide OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 1 molar ise burada hidrojen iyonları molar derişimi de 1 çarpı 10 üzeri eksi 13 molar olmalıdır diyoruz. Buna göre ilk çözeltinin pH değeri eksi logaritma H'tan 13 olur.
Demek ki ilk çözeltinin pH değeri 13 olarak bulunmuş olur. Dördüncü soruya bakalım. 0,02 mol sodyum hidroksit çözülerek hazırlanan 20 litre çözelti için yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi öncelikle sodyum hidroksitin mol sayısı 0,02 mol, çözelti hacmi 20 litre olduğuna göre çözeltinin molar derişimini hesaplar isek N bölü V'den 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye yazalım mol sayısını. 20 litreyi de 2 çarpı 10 üzeri 1 diye yazar isek ikileri sadeleştirdiğimizde 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bulunur. Dolayısıyla kuvvetli baz olduğu için sodyum hidroksit %100 iyonlaşır. Dolayısıyla OH iyonlarının da molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur. Buradan pOH'ını hesaplar isek 3 olur. Ve pH değeri de 14'ten 3'ü çıkardığımızda 11 bulunmuş olur. Dolayısıyla birinci ve üçüncü öncüllerimiz yanlış olur. Devam edersek çözelti ısıtılarak su buharlaştırıldığında çözeltinin bazlık özelliği artar. Yani OH iyonlarının derişimi artacak demektir ve pH değeri de artar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğrudur. O zaman cevabımız yalnız 2 olur. Beşinci soruya bakalım beraber. Evet, bu kez 0,1 molarlık HA asidinin pH değeri 3 olarak veriliyor. HA asidinin asitlik sabiti yani Ka değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi öncelikle pH değeri 3 ise buradan eksi 3 eşittir logaritma H iyonu dersek buradan H iyonlarının molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bulunmuş olur. Şimdi aşağı zayıf bir asit olduğuna göre suda iyonlaşma tepkimesini yazar isek H artı A eksi şeklinde iyonlaştırabiliriz. Buna göre başlangıçta 0,1 molar aşağı hidrojen iyonu ve A anyonu bulunmuyor demektir. Değişim diyoruz.
Eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 ve artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Dengeye geldiği zaman bu sistem 0,1 eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar diyoruz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3, 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur. Şimdi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü 0,1'in yanında ihmal ediyoruz. İhmal edilir diyoruz. Ve dolayısıyla denge sabitini yazar isek Ka ürünler bölü girenler diyoruz. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 0,1 alıyoruz. Onu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye alabiliriz. Buradan hemen K'nın değerini 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 1'den 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak bulunur diyoruz. Demek ki asitlik sabiti K'nın değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir diyoruz. Altıncı soruyla <coughs> devam edelim. 6,8 gram amonyak ile 4 litre çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözeltinin pH değeri kaçtır diye soruluyor. Öncelikle 6,8 gramı mole çevirirsek M bölü MA'dan 6,8 bölü 17'den 0,4 mol demek ki amonyak çözülmüştür diyoruz. Molaritesini hesaplar isek N bölü V'den 0,4 bölü hacim 4 litre olduğuna göre 0,1 molar amonyağın başlangıç molar derişimi bulunmuş olur. Şimdi amonya suda iyonlaştırır isek amonyak gaz halinde, su sıvı halde ve dengede amonyum iyonu artı OH iyonu şeklinde yazabiliriz. Buradan yine başlangıç diyoruz. Suyu almayacağımız için suyu atladık. Başlangıçta 0,1 molar amonyağın molar derişimi. Amonyum ve OH'a tire çekiyoruz. Değişim diyoruz şimdi.
Eksi x kadar iyonlaştığını düşünelim. Dolayısıyla artı x artı x oluşur iyonlar ve dengeye geldiği zaman 0, 1 eksi x, x, x diyoruz. Buradan şu eksi x'i ihmal ediyoruz. Çok küçük olduğu için 0, 1'in yanında ihmal edilir. Denge sabitini KB'yi yazar isek ürünler bölü girenler diyoruz. Evet. X çarpı x, x kare olur. Bölü 0, 1 eksi x diyoruz. Eksi x'i de ihmal ediyoruz. Buradan devam eder isek KB'yi de bize vermiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Buradan x kare eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. Her iki tarafın karekökü alınırsa x eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bulunmuş olur. Dolayısıyla demek ki OH iyonları molar derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise buradan pOH değeri 3 olur. 14'ten de 3'ü çıkarırsak pH değeri de 11 bulunmuş olur. Bir başka soruyla daha devam edelim. 7. soruya bakıyoruz. 0,2 mol amonyak çözülerek 4 litre çözelti hazırlandığında çözeltinin pH değeri 11 oluyor. Buna göre amonyak gazının Kb değeri kaçtır diye soruluyor. <clears throat> Hemen buradan molar derişimini hesaplar isek N bölü V diyoruz. 0,2 bölü hacim 4 litre olduğu için buradan 0,05 molar bulunur. Bu amonyak bazının iyonlaşma denklemini yazarsak burada NH3 suda AQ diye yazabiliriz. Artı su sıvı halde denge amonyum iyonu yine suda AQ diye yazıyoruz. Artı OH yine suda diyoruz. Şimdi başlangıçta yine 0,05 molar alıyoruz amonya. Diğerlerine tire çekiyoruz. Sonra değişim diyoruz.
Hemen değişimini de şöyle şurada hesaplayalım. pH değeri 11 olduğuna göre buradan pOH değerini 3 buluyoruz. Ve dolayısıyla OH iyonları molar derişimi de 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur. Hemen bunu burada devam ettirirsek değişim diyoruz. Eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Diğerleri de artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyoruz. Dengeye geldiği zaman 0,05 eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 3, 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar, 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Yine 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü 0,05'in yanında ihmal edilir diyoruz. Ve dolayısıyla denge sabitini yazar ise KB'yi ürünler bölü girenler diyoruz. O zaman 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye yazabiliriz. Buradan devam ettirirsek 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Buradan da işlemimizi yaptığımızda 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak bazlık sabiti bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere.